Merhaba YouTube.
Merhaba YouTube. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız.
Yeni videomuzla karşınızdayız. Bugün Defne ve Beste'yle yine bir oyun oynayacağız. Özgür bana bazı sorular soracak. Bu sorular Defne ve Beste'nin sevdiği şeylerle ilgili olacak. Bakalım doğru cevaplar verecek miyim? Başlayalım mı? Hazır
Her bildiğin,
Evet.
mıyız?
her bildiğin doğru soru başına tam yüz lira kazanacaksın. Evet.
Ödülümüz var bu kez. Bu kez kazanırsam
Evet.
altı yüz. altı yüz.
benim için para ödülü var arkadaşlar.
Hayır, yüz lira.
Çok heyecanlıyım.
Olur mu altı yüz yüz lira iyi.
Tabii ki kızlarımı çok iyi tanıyorum ve para ödülünün tamamını kazanacağım. Başlıyor muyuz?
Anne biz kazanırız.
Haydi başlayalım. İlk soru gelsin Özgürcüm. Ben gözümü kapatayım.
Hazır mısınız?
Kızlar siz yazıp tahtanızı çevirin. Ben gözlerimi ondan sonra açayım.
Demet soruyorum. Defne ve Beste'nin en sevdiği oyuncak nedir?
Evet. Aha, bu çok basit bir soru.
Göreceğiz şimdi, basit mi değil mi?
Çok basit.
Bakacağız.
<laughs> Bunu çok iyi biliyorum.
Defne'ninki tamam, Beste yazıyor. Beste de bitirdi şu an. Açabilirsin Demetciğim.
Hı hı. Açıyorum.
Evet.
Bunu çok iyi biliyorum kızlar. Hazır mısınız? yüz lirayı hazırla Özgürcüm.
Bakacağız.
Defne'nin kediş, Beste'nin köpüş.
Doğruyu söylemedim. Onunki tediş, benimki köpüş.
Bakalım.
Hayır, kedi köpek işte.
Tediş.
E, tamam ama kedi.
Anne ama yalnız bir şey söyleyeceğim. Benimkinin adı e, şey kahveydi, onunki tarçındı.
Hayır, köpüş bildim.
<laughs>
<laughs>
Belki de söyle.
Köpüş.
Beni, beni kandırmaya çalışmışlar. Tediş ve köpüş alayım.
Wow. Bravo Demet.
yüz lira kazandım.
Köpüş değil köpüş.
Çok iyi.
Köpüş köpüş.
Ama az önce töpüş dedin. Kazandım yüz lirayı.
Köpüş demedim.
Şurada dursun.
Bilemezsem bu arada biz kazanıyoruz yüz lirayı.
Öyle mi?
Tabii.
Bilemezsem size mi vereceğim?
Bilemezsen ona vereceksin tabii.
Tamam, geri mi vereceğim o zaman parayı?
Şunu
Onlara verececeksin.
Tamam.
alacağız şöyle.
Burada duruyor şimdi yüz liramız. İkinci soru gelsin. Hazır mıyız?
Televizyonda en çok izlemeyi sevdikleri programın ismi nedir?
Program mı? Genel olarak televizyonda izlemeyi sevdikleri şey mi? Her kumanda yerlerini aldıklarında açıyorlar biliyorum. Açayım gözümü.
Aç.
Açtım. Televizyonda en çok izlemeyi sevdiğiniz şey, ne zaman elinize kumanda geçse açtığınız şey tabii ki YouTube. Çizgi film mi?
Çizgi filmde.
Çizgi film de açıyoruz bazen.
Çizgi film mi? Hayır, hep Roblox
Evet. Hayır.
Hayır.
izliyorsunuz siz.
<laughs>
Kabul etmiyorum bunu, kabul etmiyorum.
Çizgi film de açıyoruz. Hayır, çizgi film de açıyoruz.
Alın yüz lira sizin oldu, evet.
Hayır, hayır bunu kabul etmiyorum. Onlar doğru
Hayır.
Hayır.
söylemediler.
Alayım.
Doğru söylemediler.
Hayır. Onu alacaksınız Beste.
Otur, otur.
Ben aldım.
<laughs> Beste, sakin dur.
Onu
Ee bana?
<laughs> Tamam, bu ikinizin oldu.
tamam, onu işte yarı yarıya yapacaksınız şu an.
Peki şuraya koyuyorum o zaman. Ama bunu kabul etmiyorum. Hep YouTube izliyorsunuz.
Bazı zamanlar.
YouTube da doğru. YouTube'da çizgi film de izliyor olabilirler.
En sevdikleri
Arkadaşlar lütfen bana haksızlık ediyorlar sanki biraz. Evet. Üçüncü soru. Hadi bakalım.
en sevdikleri online oyun nedir?
Aa, bunu biliyorum. Kesin biliyorum bunu.
Telefonla oynadığınız bir oyun olabilir.
Online oyun demek bilgisayardan, telefondan oynadığınız oyunlar demek.
Hazırlar.
Hazırlar mı? Şimdi en sevdikleri oyunları düşünüyorum. Bizim telefonlarımızdan oynadıkları oyunları düşünüyorum. İki tane fikrim var. Biri Angela, biri de Roblox. Ee, hangisini seçsem diyorum.
Ee, tahtayı bana gösterin çocuklar.
Hangisini seçsem diyorum.
Tahtayı bana gösterin.
Biri Angela, biri Roblox ama karar veremedim. Hangisini daha çok oynuyorlar acaba? Roblox diyorum, Roblox diyorum. Roblox. Mario mu?
Tahtayı, hayır tahtayı bana gösterin ama böyle.
Aa, burada burada Angela yazıyor sanki. Kabul edilmez mi bu?
Roblox dedin. Roblox dedin ama.
<laughs> Kaybettim. Peki tamam.
yüz lira alalım.
Tamam. Ben kazanınca vereyim size. Daha kazanamadım ki.
Hayır.
<laughs>
Yok yok.
Wow, kızların iki yüz lirası oldu. Neyse devam edelim. Allah Allah, ben hep bildiğimi düşünüyordum bunları ama nasıl oluyor bu işi anlamadım.
Evet, hazırsanız yeni soruya başlıyorum arkadaşlar.
Evet hazırız, bekliyoruz.
En sevdikleri yemek nedir?
Başla.
Kapat gözünü, evet.
Hmm.
Seni kandırıyorlar mı yoksa?
Bence kandırıyorlar ya. Ben Roblox olduğunu düşünüyorum hala.
Evet, açabilirsin.
Hazırsak açıyorum gözümü.
Söyle.
En sevdikleri yemek hamburger diyorum. Bildin mi?
Pilav.
Spagetti. <laughs> Spagetti.
<laughs> Spagetti
Evet.
Pilav.
ve pilav. Pilav doğru olmuş.
<laughs> Bilemedin Demet.
Pilav. Pilav yazıyor burada.
Pilav.
Bilemedin Demet.
Yine mi bilemedim? Arkadaşlar niye o zaman her gün anne hamburger yiyelim diyorsunuz bana?
İki yüzümüz oldu.
Bana hiç makarna yiyelim demiyorlar arkadaşlar. Pilav da demiyorlar. Evet, sıradaki soru gelsin.
En sevdikleri içecek nedir?
Ha, bunu biliyorum.
Kapat gözünü.
Tamam, bunu biliyorum.
<laughs> Hepsini aynı şeyi söylüyorsun değil mi?
Bu kesin biliyorum. Ama bak onlar da gerçekten içecekleri, sevdikleri içeceği söylesinler. İyi düşünün siz de. <laughs> Hazırsak açıyorum. Tabii ki Ice tea diyorum. Bildin mi?
Elmalı içecek.
Elmalı içecek mi?
<laughs>
Kefir.
Özgür. Özgür, soruları, cevapları bence yazmalıydık oraya.
Bir saniye. Bir saniye. Hayır.
Kandırıyorlar ya. Her gün Ice tea içiyorsunuz.
Ver.
<laughs> Bunu
Yüz lira ver.
<laughs> Parayı kazanmayı öğrendiler Demet.
kabul etmiyorum arkadaşlar. Bunu kabul etmiyorum ya.
<laughs>
Cevapları keşke onlara da sorup yazsaydık. Beni kandırıyorlar resmen.
Dört yüzümüz oldu.
Evet. Taht
Hayır, tanımıyor gibi görünüyorum. Halbuki ben tanıyorum.
tahtayı kaldırdığın zaman ilk önce bana gösterin, tamam mı?
Tamam. Haydi bakalım yeni soru gelsin.
En sevdiğiniz renk nedir?
Artık bunu bileyim. Bunu biliyorum. Bunu kesin biliyorum. Söylüyorum. Hep ona göre kıyafet alıyorum çünkü bundan kesin eminim.
Kabul eder.
Defne'nin mor, Beste'nin pembe. Nasıl ya?
Vallahi <laughs> Yeşil.
Hayır ya, ben bunu kabul etmiyorum.
Yok, ben yeşil, yeşil rengi de seviyorum.
<laughs> Kesinlikle kabul etmiyorum. Hayır, beni kandırıyorsunuz siz.
Ver Beste. Ver.
Böyle bir şey olamaz.
Sıradaki benim Beste, verir misin?
Ya para göz çocuklarmış bunlar ya, bakar mısın?
<laughs>
Evet, yeni soru gelsin. Ama bunu kabul et. Bunu, tamam, bundan sonra sana hep sarı kıyafet alacağım. Sana da hep yeşil kıyafet alacağım. Görürsünüz siz. Evet, yeni soru gelsin.
En sevdikleri abur cubur nedir?
En sevdikleri abur cubur mu?
Anne gözünü kapat.
Aa, ama bu çok genel olmuş.
Tamam.
Tamam.
O zaman söylüyorum. Defne.
İlk önce bana gösterin.
Defne cips diyorum.
Tamam.
Beste çikolata diyorum.
Açın.
Ya bizde abur cubur mu?
<laughs>
Bizde abur cubur mu arkadaşlar? Hayır, burada bir, burada bir
Beste sıra sende sanırım.
Yüz lira alayım.
haksızlık dönüyor arkadaşlar. Sakız mı?
Sakız, evet ben sakız.
Eh bir daha, bir daha cips istersin. Sen de bir daha çikolata istersin. Görüşeceğiz. Bunları hatırlatacağım size ben. Evet, son soru mu?
Son soru.
Hadi son soru, bunu bileyim bari ya.
Bunu bilirsen, bunu bilirse hepsini o alsın, olur mu?
Vallahi. Aa tamam. Çünkü ben, bence ben bildim soruları.
Evet.
Onlar beni kandırıyorlar şu anda.
Bu soruyu ikisini de eğer doğru cevaplarsan bütün parayı sen alacaksın.
İkisini de yani. İkisinin bildiği şeyi de.
Evet, evet.
Tamam.
Kızların dışarıda gitmeyi en sevdiği yer neresi?
Ay bak, yanlış bir yer yazmasınlar ama.
Hayır. Ben karışmam.
Tamam. Sen de biliyorsun bu sorunun cevabını.
Hayır, kapat gözünü.
Tamam hadi kapattım. En sevdikleri yer.
<laughs>
Sessiz olun.
Ya gene iki tane seçeneğim var ama.
Bana gösterebilirsiniz.
Olur.
Bana gösterin cevaplarınızı.
Çok çok sevdikleri iki tane şey var.
Bana gösterin cevaplarınızı. Ben de göster... Bak, dursun böyle.
Gösterin.
Evet.
Ee, söylüyorum. Ya Ikea diyecektim ya park diyecektim ama Ikea'dan vazgeçtim ve onları bir daha hiç Ikea'ya götürmeyeceğim. Park diyorum arkadaşlar. Bildiniz mi?
Aa! <laughs> Beste
Kaçtılar paraları. <laughs> Paraları alıp kaçtılar. Arkadaşlar videolarımız gelmeye devam edecek. Lütfen beğenilerinizi yorumlara yazın. Hepinize sevgiler. Hoşçakalın.
Paraları Demet'e verin.
Benim paralar.
Hayır kaybettiniz.
Hayır yok.
Paralar benim paralar.
Hayır kaybettiniz.
Hoşçakalın. Ben alacağım
Kaybettiniz.
Bizim de yirmi liramız var, onu alırız biz de.
paraları. <laughs> Bay bay yapalım hadi.
Kapat.
Hadi bay bay yapalım.